Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Kanalıma ilk kez geliyorsanız, bu videoyu görüp izle-, izleyecek ilk insanlardan biri olacaksanız kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Fikret. yirmi dört yaşındayım. Antakya'da yaşıyorum. Ee, Yakın Doğu Üniversitesi Mimari Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hatta iki ay sonra falan mezun olacağım diyebilirim. İnşallah. Böyle kısaca bir kendimden bahsetmek istiyorum, istedim beni tanımayanlar için. Ee, bu videoda üniversite anılarımı anlattığım bir video olacak. Üniversite hikayemi, üniversitede yaşadıklarım falan vesaire. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Üniversiteye ilk geldiğim zaman, hatta ilk, e, daha okulun başladıkları zamanlarda bir dersimiz vardı bizim. Yine proje mi? O ders hani daha böyle hani yeni başlanan proje de değildi. Böyle uygulama dersi gibi bir şeydi. Hocamız hatta bize hadi dedi, hemen dedi gidiyorsunuz, çizimleri falan şey yapıyorsunuz, kağıtları falan alıyorsunuz, başlıyorsunuz falan dedi. İnşallah dedi, ben, e, kaç senede bitirdim okulu dedi. İnşallah dört, dört senede, dört buçuk senede bitirirsiniz dedi. Ve çıktı, eşyaları falan aldık. Ondan sonra, e, şey, üniversite, e, bundan biraz bahsetmek istedim. Biraz şey olmuştu o an, böyle bir korku gibi bir şey yaşamıştık. Ondan sonra mesela hatta birkaç kişi toplanıp artık hani bilmiyoruz çünkü Kıbrıs'ta hani yurt dışı gibi bir yer, hani böyle bir İstanbul, İzmir gibi bir yer olsa hani birilerine sorar gider öğrenirsin yaparsın ama okulda da çok böyle ulaşım şeyi böyle hani herkes çünkü ya otobüste falan gidiyor ya kendi arabaları oluyor ya da taksi çağırıp gidiliyor ama hani bir yeri bilmiyorsun. Dedik biz bir taksi çağıralım hep beraber hani gidelim kırtasiye eşyalarını falan almaya. Hatta o zaman hatırlıyorum iki üç arkadaş, tam kim olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Zaten çok da önemli değil de ilk gitmiştik hatta beraber eşyaları falan almıştık. Birilerine sorup hani nereden alabiliriz, nereden almayabiliriz falan diye. Ondan sonra gittik. Ondan sonra bir şey eşyalar aldık, tanıştık, böyle kaynaştık, bilmem ne falan oldu. İşte yemeğe falan gittik. O zaman daha hatırlamıyorum. Burger City gibi bir yere gitmiştik. Ondan sonra ne olmuştu? Ha, bir iki gün geçti böyle şey yaptık, tanıştık, kaynaştık falan, eşyaları aldık. Okula gittik. O sonra ertesi gün bir tuhaf bir şey gerçekten dedim hani annem der hep böyle lisedeki arkadaşlıklar biraz daha hani gerçek arkadaşlar biraz daha iyi tanıyorsun, biraz daha çıkarsız olur derdi. İnanmazdım hani. Üniversitede biraz daha bazı insana hani kişiye göre değişiyor. Ertesi gün hiç kimse birbirini tanımıyor o grupta yani. Hiç sanki o gün beraber oturmuşuz, şey yapmışız, yemek yemişiz, içmişiz falan. Ondan sonra hiç herkes böyle kendi şeyinde takılmaya başladı. Böyle ona göre arkadaş grupları falan olmuştu. Bir de bir şey daha an-, anlatayım. Üniversitedeyim ben. E, hatta Antakya'daydım o zaman. O zaman da ne olmuştu? Yurtta kalıyordum. Okul yurdunda değil de farklı, e, şehir içinde olan bulunan bir yurtta kalıyordum o zaman. Annem hatta bana bir şeyler göndermişti. Muhtemelen burayı görünce bayağı hatta teyzemlere falan da anlatmışlardı. An-, anlatmıştı annem.
Şey e, Antakya'da hani Antakyalılar olan Antakyalılar bilir. Bizde tepsiyet, ka- hani tepsiyet mi denir? Tepsiyet, işte kağıt kebabı falan gibi şeyler var. Genelde hani öğrencileri de o tarz şeyler hep gönderirler falan. Ben de hani tabii annem bir şeyler gönderiyor, mantıdır, e, işte oruktur falan. E, orada hani gidince hani o ilk bir hafta hani vizeden sonra genelde gidiyorduk. Orada ısıtıyorduk falan. Tencere tava tabii ki götürmüştüm. O zaman da benim vize zamanı falandı. Ee, ondan sonra ben tencere tavaya arıyorum falan odanın içinde ama bulamadım bir türlü. Sonra ablalara falan sordum. Bir de pazar günü müydü, cumartesi günü mü hatırlamıyorum. Herhalde de attılar senin şeylerini falan dedi. Hani eğer mutfakta yıkanmadıysa genelde atıyorlar falan gibi bir durum oldu. O zaman hani ben tekrardan götürmemişim çünkü bayağı bir hani ona göre şeyler almıştım. Hani hem Lefkoşa'dan hem Antakya'dan böyle hani güzel tavalar falan bir şeyler. Neyse işte ondan sonra dedim bulamıyorum. Saat gecenin kaçı, onu on biri abartmıyorum. Sonra <laughs> bulamıyorum, hiçbir tane bir tencere tava yok. Mutfak zaten şeyde de tek kalıyordum odada. O yüzden de hani birine isteme gibi istenmezdi. Hani öyle tencerenin tavanı kullanabilir miyim falan. Zaten mutfakta da herkes kendi odasına koyuyor eşyalarını. Hani ona göre dolap açıyorlar falan gidiyorlar. Ondan sonra şey oldu. Neydi adı? Ee, e, bulamadım. E, açık kalacağım. Bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyebilirim gecenin o saatinde? Yani Burger'dan Popeyes'ten bile söylesem en geç on, onda on birde falan. onda, saat dokuzdan sonra sipariş edilmiyor. onda falan kapanan bir yer yani en geç oralar bile. Sonra dedim düşündüm düşündüm. Mantıyı yapamam hiçbir şey. Klimayı açayım <laughs> dedim. Biraz ısınayım dedim. Çünkü buzlu hani zaten biraz erimiş. Dedim orada biraz şey yapayım. Açtım yukarı <laughs> çıktım. O anı hiç unutamıyorum yani. Açlıktan artık o klimayı açıp yani onu şeyde tutarak ısıtabileceğimi düşünüyorum güya. Ama öyle bir maceram olmuş. Hani annemlere falan anlatmışım. O da yani ailede yakın birilerine anlatmıştı. Ay bayağı gülmüşlerdi yani inanamıyorum falan gibisinden. O böyle bir anım vardı. Bir de bir anım daha vardı. Bayağı bir sürü anım vardı. İşte hani anlatabildiğim hani üç beş bir şeyler anlatmak istiyorum. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, başka ne var? Ha, bir, çok yakın bir arkadaşım vardı şeyden, üniversiteden. Yani hala da çok yakın, en yakın. Yani hani sürekli her gün yazıştım, görüştüm bir arkadaşım. Şimdi ismini vermem belki hani istemeyebilir falan ama e, Girne'ye gitmiştik. Hatırlıyorum hatta okul, okula gidip okul servisinden beraber hani gidelim demiştik. Şey bir yer var biliyorsunuzdur Eziç'e Girne'de ama biraz daha hani limanın e, ta şey tarafında ama genelde arabayla taksiyle gidilen bir yer. Biz de biraz uzak bir yerde ama tam bilmediğimiz için oraya hani dedik yürüyerek biraz sonra sonra gideriz falan. Git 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 gidiyoruz gidiyoruz. Limanın sağ tarafından gidiyoruz. Yok diyorlar şu taraftan gideceksiniz, bu taraftan gideceksiniz. Bayağı bir bulamamıştık. Sonra meğerse yürüdüğümüzün yolun sonunda oradan böyle şey yapıp gitsek meğerse bulacakmışız. O bir şey bir anımızdır yani. Onu arayıp arayıp bulamamıştık. Öyle güzel bir andır yani o.
O şekilde başka ne anım vardı? Başka hmm, hem bir de bir şeydeyken, üniversitedeyken, yani zaten üniversitede üniversite anılarımı anlatıyorum da şey bir arkadaşım, neyse arkadaşımın arkadaşı var, şimdi şey yapmayayım belki izliyordur falan. Bir o da bir arkadaşıyla beraber hani bir şeyler yemek yiyelim, bir şeyler içelim maksadıyla bir akşam dışarı çıkmıştık, hatta hatırlıyorum. Ee, onun da arkadaşı işte hmm, Antakyalı mıymış tam ora, yani öyle bir şeylermiş işte. Ondan sonra bana şey hani konuşuyoruz falan muhabbet ediyoruz. Ben de böyle çok böyle hani yeni tanıştım birinden, hani arkadaşım olsun ya da arkadaşımın arkadaşı olsun. Hani ailede böyle bir hani çok böyle yakın değilsen birine hani böyle çok böyle konuşan, çok böyle içini açan, hani böyle hemen konuşkan böyle şey değilim aslında. Hani yeni tanıştığım birine değilim daha doğrusu. O da dedi ne kadar soğuk şeysin dedi, buzdolabı gibisin dedi. Ben de anlamadım yani falan yaptım. Sonra bir şekilde konuyu değiştirdiler ortamda. Sonra tabii ben kalktım gittim falan. Aa dedim yani, hatta anneme falan anlatmışımdır yani bunu. O da nasıl ya dedi, hani bir, kim bunu söyleyen falan. O da dedim ben de arkadaşın arkadaşı falan işte, anlayamadım. Yani aslında evet çok böyle e, aşırı hani böyle bir insan daha zaten hani kim olursa olsun hani bir insanı yani kimse böyle tabii kişiden kişiye göre değişebilir ama hani çok böyle buz gibi biri değilim aslında ama böyle ilk tanıştığım zaman, ilk konuştuğum zaman ne konuşabilirim yani nasıl anlatabilirim, hayat hikayemi mi anlatayım gibi bir durum oluyor ama normalde de ama yani çok yakın anlaştıklarım mesela, hatta YouTube'da da video çektiğimden beri diyorlar senin bu kadar hani çok konuşkan, çok böyle işte sıcak, samimi olduğunu bilmiyordum. Hatta böyle çok bazen e, yeni tanıştığım yakın, şu an olan yakın arkadaşlarım hep der Fikret sen bu kadar hani o kadar soğuk görünüyordun ki hani yaklaşmaya çekinirdik. Öyle bir şey oluşmuş bende, algı oluşmuş yani çok soğuk ya da çok böyle ne bileyim işte hani üstten tarzda bak, bakanlar oluyor ama asla da öyle değilim. Hani çok böyle konuşkan, çok güler yüzlü, hatta tanıyanlar yani ben demiyorum bunu hep böyle ay gözlerinin içi gülüyor falan, çok sıcak, çok samimi, işte iyi niyetli yani o şekilde demiyor insanlar ama hani bir soğukluk böyle ilk tanıştığında o, o şekilde bir izlenimi veriyorum, ben de anlamadım. Hani çok konuşamıyorum böyle tutup da hani birinden bir daha bir arkadaşımın arkadaşına tutup da hemen böyle içimi açan, bütün hayat hikayemi anlatan. Normalde de yani çok böyle aşırı daha çok böyle iyi tanımadan her şeyini anlatan biri değilim. Yani ama tanıdıkça aslında çok hani ne kadar samimisin, ne kadar sıcaksınlar geliyor. Ama tabii ki de ister istemez kim olursa olsun yani yeni tanıştığınız birinde hani bir şeyinizin, eşinizin bir akrabası olsun ya da bir şey olsun böyle hemen içinizi açıp böyle bütün hayat hikayeni, ay bütün böyle sarılıp şeyli falan olmuyor. O yüzden yani bu konuda da aslında katılmıyorum pek ama öyle bir şey oluşuyor tabii ilk, ilk tanıyan insanlarda falan öyle bir şey olmuştu. Bir kere bir arkadaşımla yürüyorduk. Yok pardon.
Onu sonra anlatacağım. E, yurt, e, ben o zaman bir yerde kalıyordum ben. Kıbrıs'ta okuyan. Tam şey yapmayayım şimdi. Yani şeyden de arkadaşlarım falan da izliyor bunu. E şey dedi, Fikret'ciğim dedi, nasılsın dedi, iyi misin? E, iyi misin dedi, ne yapıyorsun falan dedim, iyiyim okul falan böyle iyi gidiyor dedi. Benden büyük biri bu arada. Bana şey dedi işte, sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen üzülme. Bak dedi, kırılırım dedi üzülürsen dedi. Hiç alınma, seninle alakalı değil falan gibi bir durum oldu. Ha dedi, ne dedi? Dedi, çok kilo almışsın dedi. Bak dikkat et dedi. Hani güzel bir kızsın bilmem ne falan. Tamam, hani tamam dikkat ederim, dikkat ederim dedim ama hani o an öyle söyleyince hani üzülme, hiç üzülmedim falan gibi bir şey oldu yani. Yani üzüleceksem ya da üzülmemi düşünüyorsan niye söylüyorsun? Ne alaka falan oldum yani. Yani üzüleceksin ama e, yani üzülme. Üzüleceksen söyle, niye söylüyorsun o zaman bir şey. Üzülmek değil ama biraz bir şey oldum yani orada. Hani o söylediğine. Öyle bir anımdır bu. Yani aklıma geldiklerini söylüyorum. Hiç planlanmadan çektiğim bir video oldu. Böyle bir kafamda tasarlamam olağanüstü şey oldu. Bir kere de benim yani benim okula ilk başladığım zamanlarda mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlık, hani bu tarz böyle yetenek isteyen ve çok beceri isteyen mi diyeyim, hani biraz da hani şeyin de yaratıcılık isteyen bir bölüm olduğu için ilk başlarda herkes gibi ben de çok zorlanmıştım bölüme girerken. E, hatta proje, ilk projemde hiç unutmuyorum. Hani bir iki defa hatta tekrarlama gibi bir durum olmuştu o ders için, projede için. Hani çünkü maket istiyorlar, çizim istiyorlar. Her hafta bir şey götürmen lazım. Her hafta kritik alman lazım. Her hafta geliştirmen lazım. Yani geliştirmediğin zaman, kritik almadığın zaman, mesela şimdi de aynı durum var mesela online ama yine yapmadığımız zaman eksi meksi alma durumları oldu. Hatta bugün bile hani sunmayanlara hani eksi vereceğiz, kritik almayanlara, yapmayanlara. Çünkü gelmemiş gibi bir şey oluyorsun. Derse katılıyorsun. Hocalar hatta bunu hep söylüyor bize. Hani onu bağlayacağım şimdi ne demek istediğimi. Çok böyle ilk başlarda çok zorlandığım için, biraz da böyle şey yaptığım için hani hocalar da biraz zorluyorlardı o zaman açıkçası. Hani hala zorluyorlar ama daha çok böyle hani daha böyle güzel bir şeyler bekliyorlar. Daha biraz daha çalışmak istiyorlar. Ben tabii bazen böyle hani beğen, acaba beğenecekler mi, beğenmeyecekler mi gibisine bazen böyle bir çekimserlik oluyor. Şimdi bile mesela bazen diyoruz hani acaba beğenir mi, beğenmez mi, ama hani annem de hep der bunu sunmadan şey yapmadan nasıl bileceksin, neyse oraya geleyim. Daha o zamanlarda hani çok şey olmadığı için bazen mesela gösterme göstermeme gibi durumlar oluyordu bizde. Ee, şimdi bir tane hocamız vardı. Ee, yani bayağı da sevdiğim, değer verdiğim bir hocadır. Bayağı zorlanıyordum. Hatta şeyden hani bayağı bir kişi geçen olmamıştı gibi bir durum olmuştu. Ondan sonra işte gel zaman git zaman iki üç proje geçti ama ben bu sefer artık o projeyi attıktan sonra dedim yani güzel puanlarla artık geçeceğim. Gerçekten örnek olacağım dedim. Hani bayağı bir hırs yaptım. Atakta yaptığımı düşünüyorum yani hocaların söylediklerinden. Sonra bir tane o hocamız o e, hocamız bir, bizim üst sınıflarda işte iki yüz bir, iki yüz iki şeylerinde jürimize girdi artık yani son şeylere yakın, yani ikinci, üçüncü sınıfa gelince.
Sonra herkes işte şeyini bir bıraktı, sundu falan. Ondan sonra çıkardılar. Tekrar bizi çağırdılar içeri. O bir tane dersimize girmeyen hoca misafir olarak geldi. Bir tane de hocamız var bizim sınıf hocamız. iki üç tane de işte misafir, hani dekan oluyor, bölüm başkanı vesaire gibi şeyler oluyor ya. Hani herkes mimar, mimar fakültelerinde genelde hep o tarz şeyler oluyor. Sonra dedi, aa Fikret falan dedi. Aa, ben nereden tanıyorum bunu falan <laughs> gibi bir şey oldu. Aa dedi Fikret, aa sen o Fikret misin falan dedi. Nasıl yani falan oldu. Ee, sonra benim hocam dedi, aa dedi Fikret çok şey yaptı, sonradan atak yapanlardan falan dedi. Çok çalışıyor, çok şey yapıyor falan dedi. Aa tebrikler dedi. Çok beğenmişti hatta o zaman da. O da öyle bir güzel bir anı oldu. Öyle o şekilde. Başka aklıma gelenleri söylüyorum. Başka başka. Bir de bir arkadaşım vardı. Hatta o da arkadaşım. Kendisi de çok seviyorum. Çok öpüyorum buradan seni. İsim vermeden şey anlatayım. Bir gün e, şeyde e, aynı odada kalıyoruz. Çok da yakın anlaştım. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Yani dostum, kardeşim gibi birisi yani. Arkadaş demiyorum bile. Şey, yemek yaptık işte, pilavdır bir şeylerdir işte. Ondan sonra tam e, ben yemekleri götürüyorum. Onun da elinde bir şey ne vardı? Bulaşıkları falan yıkamaya mı geçecekti? Öyle bir şey oldu. Sonra birdenbire bir çarptı kolunu o tencere. Kızın kolu <laughs> yandı hala da diyor. Der yani bunu her görüştüğümüzde falan. Ay dedi hala izin duruyor burada. Gerçekten o, bayağı üzülmüştüm. Hatta o şeyden telaştan, o yanmadan elinde de su şişesi bir şeysi vardı. O da patladı. Bayağı bir kol yanma bilmem ne hikayesi oldu. O şekilde bir şey daha anlatmak istiyorum bunu da. Annem bayağı... <laughs> Annem şimdi benim e, böyle arada böyle bir şey olur beni görmeye gelmek için böyle bazen şey yaptığında böyle değişiklik olsun diye hani sen gelme, hani ben geleyim hem bir şeyler getireyim sana hem de böyle düzenin bozulmasın açısından böyle arada sırada geliyordu beni görmeye. Hem de biraz daha otelde işte hani beraber zaman geçiririz gibi bir şey oluyordu. Hani tutup orada kafede, restoranda hani şey yapacağımıza sıkılıyordu bir de çok fazla yapacak bir şey de yok. Şey gelecekti, Sibel Can gelecekti. Bunu hatta bir videomda alt yazı olarak yazmıştım. Ondan sonra şey olmuştu. Dedi bak geleceğim dedi ama art, annemlerin geldiğinin gideceği gün benim sınavlarım başlıyor. Böyle işte o zaman da daha yeniyim yani, böyle yapı dersi işte detay dersi, yapı bir, yapı iki vesaire onlar o, o dersler ve ağır derslerde yani sözel ama biraz matematik isteyen ağır derslerde. Sonra tam dedim çalışacağım falan. Ben bir hafta önceden çalışmaya başlayacağım güya. Hani başladım da aslında biraz ama tam o gideceğim gün, annemlerin gittiği gün benim sınavım var. Ben otelden çıkıp şeye gideceğim. Ondan sonra yani okula gideceğim direkt sınava. Yani gerçekten şeye bakar mısınız, özgüvene falan diyorum kendime buradan. Sonra dedi Sibel Can konseri var.
Sibel Can konserine gidelim. Hatta teyzelerim falan da gelmişti. Ee, sürpriz yaptılar. iki üç gün kaldık. Cuma'dan işte geldiler. Pazar gününe kadar kaldık. Pazartesi günü benim sınavım. Yani abar yani çok hani iki üç gün önceden zaten çalışamadım. Nasıl çalışayım o hani o ortamında falan. Önce biraz bakmıştım ama sonra dedim pazartesi günü bir saat ben bir sınava girdim. Yani o kadar da hani şeyim var aslında ama hiçbir şey aklıma gelmiyor. Yapı nedir sormuş, bilmem ne vesaire bir sürü şey sormuş. Hiçbiri mi aklıma gelmez ve hani o kadar da zor bir sınav değildi. Allah'ım bir not açıklandı. Ben üç mü beş mi öyle bir şey almışım. Gerçekten annem bayağı o bu ders bana pahalıya patladı. Finaline girdim. Bütüne girdim. Yazına girdim. Yani yazına girmedim, yok. Finaline girdim. İyi aldım ama kurtarmadı yani. Bütüne girdim, yine geçirmedi. O, o ders öyle kaldım. Ertesi sene tekrardan o dersi aldım. Çok şükür B A ile B B ile geçtim. Öyle bir şey oldu. Bir de geçen bir arkadaşım e, var benim, hani çok yakın bir arkadaşım değil ama bir şeyden dolayı yanlışlıkla bir şey atmıştım ona ben. Ondan sonra sildim falan, neden sildim falan bir muhabbet geçti. Sonra dedim aa neredesin falan, hani kız da okulu mu dondurmuş, sildirmiş mi, öyle bir durum olmuştu. Aa dedim hani ne yapıyorsun falan. Aa dedi ben hukuk kazandım falan gibi bir şey yaptı. Hani benim de hani şey dedi, hani ben çok şey yapıyordum, hukuk istiyordum zaten dedi. Hani öylesine bir senelik gelmiştim dedi ki mimarlık da aslında çok zor bir benim bir besyo gibi bir tutup da hani bir sene yazılıp ondan sonra silinip o şekilde hani hobi olarak okunabilecek bir bölüm değil. Hani o şekilde düşünen varsa gerçekten kayıt bile yaptırmasın, düşünmesin bile diyorum. Hani öyle bir bölüm değil. Ee, şey demişti, dedi ben şey yapamadım hani falan. E dedi ben ben de dedim zorlanıyorum falan dedim. Ama artık yapıyorum falan gibi bir konuşma geçti aramızda ama hani seviyeli bir şekilde böyle kavgalı kıyametli laf sokma gibi kesinlikle bir şey yoktu yani. E sonra dedi aa dedi e, bir zahmet yap, dört seneden beri dört buçuk seneden beri o okuldasın dedi. Ben böyle ambale oldum yani. Nasıl yani, ben hani ona o kadar şey diyorum hani ay ne güzel başarmışsın, kazanmışsın, hani ne güzel gidiyorsun falan diyorum. Karşında kendi bana hani başardığım bir şey için hani böyle çekememezlikten bir şeylikten laf soktu gibi bir durum oldu gerçekten. Ama bu şeyde de şeyi anladım. Yani gerçek dostların, gerçek arkadaşların hani var olduğunu. Benim geçen senelerden işte önceki senelerden üç dört seneden beri yemek yedim, içmek iç-, içtiğim sürekli yani her konuda yani her zaman yanında oldum. Benim de yanında oldu. Şimdi hiç yani tanınmıyor gibi bir şey oldu. Hadi herkes köy, evli evine, köylü köyüne gibi bir durum söz konusu oldu. Ama ne diyorum diyorum herhalde çıkar arkadaşlıkları derler. Annemin bu sözüne geliyorum. Hani üniversitede biraz çıkar. Hani geçen sene mesela hiç benim okul zamanındayken hiç konuşmadıkları bana mesela şey atıyordu. Planını atayım sana, hani sen bana kritik ver. Hani derse çok giremiyorum ya da bir şeyler anlat bana hani Hani hocalar da hani ders esnasında alıyorlar ama mesela ders esnasında alma gibi bir durumda öyle bir disiplin yoktu. Hani disiplin yok dediğim hani böyle o kadar böyle hani sık şey yapmıyorlardı hocalar fazla o zaman da daha ilk hani o çıktığı anda. Ama öyle bir durum oluyordu. Sonra ay kuzum böyle şöyle yap böyle yap hani ay şöyle mi böyle mi bunu mu yapayım diyenler mesela okul bitenler ya da bitme şeyinde olanlar şimdi hiç kimse birbirini tanımıyor. Bir tuhaf bir durum oldu gerçekten. Bir çıkar yani üniversite siz olun bilmiyorum. Ben çok hani kullanmak demiyorum ama çok böyle elimden gelince yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlarım mesela şu anda da mesela bir iki yakın arkadaşım var okulda. Onlara yardımcı olmak için şöyle yap, böyle yap, canını sıkma, etme diyorum ama karşındaki insanlar böyle farklı bir şey yapmaya çalışıyor size. Yani ben böyle her zaman böyle kendimi ne bileyim başkalarına yardım ederek hani şey yaparak zaten bu şeylere bile gelmemin tek olgunluğa sebebi ama bu da diyorum hani ders çıkarttım. Hani arkadaşlıktan da kötü arkadaşlıklardan da ders çıkardığımı düşünüyorum. Bilmiyorum, üniversite bu konuda bana gerçekten çok şey kattı. Öyle başka anlatmadığım aklıma gelen bir şeyler var mı? Galiba şu anlık yok gibi bir durum var. Yani öyle bu kadar şimdilik. Videoda da daha fazla uzatmayayım. Yine böyle daha böyle isterseniz bunun ikinci serisini falan yine anlatmaya çalışırım. Öyle. İnşallah çok beğeneceğiniz, keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur diyorum. Şimdiden izleyenlere, izleyeceklere çok teşekkür ederim. Sizin de böyle üniversite anılarınız, işte üniversitede yaşadığınız hayal kırıklıkları falan varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve yazarım, cevap veririm. Okurum, yorumlarınızı da okumaktan büyük keyif alıyorum. Video, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten böyle çok motive oluyorum böyle yorumlar gelince, beğenince. Desteklerinizi bekliyorum <laughs> diyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım gülümsetebilmişimdir. Keyifli kalın. Keyifli seyredin.